Herkese merhaba, ben Yasemin Bol Çifçi. Bugünkü videomuzun konusu arkadaşlar, acılarımızı birer öğretmen olarak görebilmek. Bu çok önemli. Acılar öğretmendir. Bize bir şeyleri öğretmek için, hayatı öğretmek için, bizim eksik kalan yanlarımızı tamamlamak için gelirler. Bunun farkında olup bu şekilde değerlendirirsek aslında hiçbir şeyi acı olarak görmeyiz. Hiçbir şeyi kendi üzerimize alınmayız. Yani bir şeyi öğrenmek için geliyor. Yani o acıdan daha güçlü bir şekilde doğmamız ve daha iyi bir şekilde ayağa kalkıp devam etmemizdir bizim asıl olan. Ve oradan öğrenmem, öğrenmemiz gereken, özür dilerim, öğrenmemizdir asıl olan. Ee, acı egodan beslenir. Yani acı egoyu çok sever. Ego da acıyı çok sever. Çünkü kendi acısıyla e, hava atar ego. Ee, daha çok böyle acımız olduğunda bak ben ne kadar çok acı çektim. Bak ben neler yaşadım. Hayatımda nelerle baş ettim. Benim ne kadar çok acım var, ızdırabım var. Bunu böyle şeylerle karşılaşmışızdır. Belki kendi yaşamımızda, e, gerekse etrafımızdaki kişilerden böyle şeylerle mutlaka karşılaşmışızdır arkadaşlar. Çünkü ego acıyı sever. Oradan beslenir. Kendini daha iyi hisseder, daha e, güçlü hisseder. Ben nelerle karşılaştım. Yani ona ihtiyacı vardır. O yüzden biz egomuzu biraz daha susturduğumuzda, biraz daha e, kontrol altına alabildiğimizde acıdan beslenmekten vazgeçeriz arkadaşlar. Çünkü insanız. Bu hayat, e, dünya hayatında olduğumuz sürece olumsuzluklarla karşılaşacağız. Mutlaka istemediğimiz şeyler yaşayacağız. Yani her şey başımıza gelebilir. İnsanoğlunun yaşanmış olan her şey, başka insanların yaşadıkları diğer şeyler de bizim de başımıza gelebilir. Yani bunları yaşayabiliriz. Bunlar bir gerçektir ve önemli olan bizim bu acılarla baş edebilmemiz, bunlarla başa çıkabilme yöntemlerimizdir. Eğer o acıdan acıyla savrulup ne yapacağımızı bilemezsek, sürekli kurban bilincinde olursak, sürekli kendimizi tükenmiş, bitmiş ve hiçbir şey yapamayacak vaziyette bulursak, yani ondan ders almazsak eğer o acıdan, hiçbir şekilde o acıyla baş edemeyiz arkadaşlar ve o acıdan gerekli olan dersi alamayız. Ve o acılar da daha sonrasında tekrar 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 bize gelir ki ta ki biz onudaki oradaki görmemiz gereken şeyi görüp dersimizi alana kadar ve daha güçlü bir şekilde e, ayağa kalkana kadar. E, kabulleneceğiz. Bir şey yaşadık, olumsuz bir şey yaşadığımızda bunu kabulleneceğiz. Evet, bunu ben yaşadım. İnkar etmeyeceğiz. Kesinlikle bunun üzerine örtmeyeceğiz. İnkara kalkışmayacağız. Ama kurban rolüne de bürünmeyeceğiz. Tamam, kabul ediyorum. Bunu ben yaşadım. Bu benim başıma geldi. Çünkü burada görmem gereken bir şey vardı. Ee, belki bunu ben çektim hayatıma. Ee, yaptıklarımla, yaşadıklarımla. Çünkü enerjiler gereği de, çekim yasası gereği de benzer benzeri çeker. Bir mutlaka o frekansta titreşmişizdir ki kendi hayatımıza böyle bir deneyimi çekmişizdir. Önemli olan ondan ders alıp bunu en uygun şekilde nasıl buradan kurtulabiliriz? Tamam diyeceğiz, kabul edeceğiz, bunu ben yaşadım ama bundan sonrası hamdolsun diyeceğiz. Rabbimize de şükredeceğiz, hamd edeceğiz. Tamam, bu bana yetti Rabbim, ben buradan almam gereken dersi aldım. Ama bundan sonra ne yapabilirim? Bu problemin içinden nasıl çıkabilirim? Buna, buna odaklanacağız. Yani sorunun kendisine değil, çözümlerine odaklanacağız. Çok büyük sorunlarla da karşılaşabiliriz, küçük sorunlarla da karşılaşabiliriz. Ama önemli olan dediğim gibi bizim bakış açımız ve bizim bunlarla, bunlara karşı tutunduğumuz tutum ve bizim onlarla başa çıkabilme yeteneğimizdir arkadaşlar. Dediğim gibi şeye, nasıl çözüme odaklanacağız? Çözüme odaklanıp ne yapabilirim? Her şeyi yaptık mı? Yapmamız gereken her şeyi yaptık. Ama hiç bir türlü olmuyor. Orada belki biraz sabrı öğrenmemiz gerekiyor arkadaşlar. Sabretmemiz gerekiyor. Tamam, ben bunu yaşadım, elimden geleni yaptım ama aynı şekilde devam ediyor. Aynı e, şekilde ben üzülüyorum, olumsuz duygular içerisindeyim, olumsuz enerjiler içerisindeyim. Bekleyelim. Orada öğrenmemiz gereken şey sabır. Sakince e, ve yapmamız gereken her şeyi yapıp beklediğimizde, sabrettiğimizde arkadaşlar ondan sonra açılımlar başlar. Ama o an fevri davranıp sinirlerimize hakim olamayıp kendimize ya da çevremize zarar verdiğimizde biz o sınavı kaybetmiş oluruz. Biz o acıyı daha çok sonrasında daha çok kendimize çekmiş oluruz. O yüzden akıllıca, mantıklıca ve içimizden gelen, yani kalbimizden gelen sesi dinleyerek, sabrederek beklemeliyiz. Tabii ki çoğu zamanlarda, yani bazı olaylarda sabretmesi çok zor, tahammülü gerçekten tahammülümüzü çok zorlayan olaylarla da karşılaşıyoruz. Üzülüyoruz, dayanamıyoruz diyoruz. Artık dayanılacak gibi değil yani. Ben bir şekilde o kadar çok haklıyız ki, ya, davamızda o kadar haklıyız, karşı taraf o kadar haksız ama biz artık bir şekilde bir, bir hareket etmemiz gerekiyor, bir şey yapmamız gerekiyor. Ama yaptığımız şey de bizi haklıyken haksız durumuna düşürecekse işte onu çok iyi ayırt etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Orada sabretmemiz ve beklememiz gerekiyor. Bu karşı taraf da zaten bunu istiyor belki. Belki o karşı taraf da bizim o şekilde davranıp bu savaştan bizim mağlup olarak ayrılmamızı, kendi galip gelmek istiyor. Eğer böyle yaparsak haklıyken haksız durumuna düşeriz arkadaşlar. Dediğim gibi Mevlana'nın da e, çok güzel bir sözü vardır. Bütün yollar kapandığında, tüm yollar tıkandığında bekle, sabret, Rabbine yönel. O kimsenin bilmediği patikalar açacaktır sana. Mutlaka bir patika çıkacaktır karşına. Mutlaka bir E, hayırlı bir yol açılacaktır ve bu yoldan Rabbim Yüce Yaradan e, bizi istediğimiz sonuca ulaştıracaktır. Öğretmen olarak görelim. Yani acılar bize öğretir. Dediğim gibi bir eksikliğimiz vardır. Güvenimiz vardır. Yani özgüvenimiz eksiktir. Özgüvenimizi kazanmamız için, kendimizi savunabilmemiz için bir şey gelir karşımıza ki biz o özgüveni kazanıp kendimizi ya da sevdiklerimizi daha e, iyi bir şekilde savunabilelim. Kendimizi daha iyi bir şekilde ifade edebilelim diye. E, mesela daha cesur değilizdir, cesaretli değilizdir. Cesaretli olabilmemiz için bu bize gelir. Sabırsız bir insanızdır, aceleci bir insanızdır. Bu belki bize sabrı öğretmek için gelir. Yani bu bize bir şey öğretir, mutlaka öğretir. Sabrı öğretir, cesareti öğretir, özgüveni öğretir, kendini dinlemeyi öğretir. Yani aklımıza gelip gele-, gelemeyecek mutlaka bir şey eksiktir ki bunu öğretmek için gelmiştir arkadaşlar. Ya da biz dediğim gibi belli bir e, zaman zarfında o enerjide bir frekans yaymışızdır ve o frekansın karşılığı illaki bir şekilde e, zamanı bu zamandır ve gelmiştir ve onu yaşıyoruzdur. Ama dediğim gibi onu kurban rolüne kesinlikle girmeden önemsemeyin. Yani önemsememek e, derken odağımızı sürekli o acının acı noktasına vermeyelim. Acımızı çekelim. Tabii ki çekiyoruz. Tabii ki insansın, insanız, insanım. Hepimiz birer insanız. O acıyı çekeceğiz. Ee, olumsuzluk bir, olumsuz bir olay yaşadığımızda üzüleceğiz, kızacağız, bağıracağız, çağıracağız belki de. O öfkeyi zaten kesinlikle bastırmayın. O öfke aksın. Kişilere değil ama bir şekilde atın o öfkeyi, atın yani o enerjiyi atın bir şekilde. Gidin yastık yumruklayın, yapın yani bir şekilde o enerji boşaldıktan sonra, o öfke gittikten sonra öfke bitti mi bitmiştir. Öfke gitti mi gitmiştir. Sonrasında nasıl yapabilirim? Ne yapabilirim? Tamam, dediğim gibi bunu ben yaşadım. Bu benim başıma geldi ama ben bundan sonra nasıl hareket edersem daha doğru olur, daha doğru kararlar veririm. Öyle dediğim gibi yaptığımızda yapma, yapmamız gerekenleri yapıp gerisini Yüce Yaradan'ın ilahi adaletine, ilahi sistemin tecellisine bıraktığımızda inanın arkadaşlar çok güzel bir şekilde bunun sonuçlarını görmeye başlıyoruz. Tabii bunu yapabilmek için de çok büyük bir tevekkül gerekiyor, bir sabır gerekiyor. Ya bunun bilincinde olalım. Biz yaptığımızda bir acıyı acı olarak bu neden benim başıma geldi, vay efendim niye böyle oldu, şöyle oldu şikayet enerjisine girdiğimizde o acıları daha çok çoğaltırız. Yani onları daha çok kendimize çekeriz. On, olaydan çıkmamız daha çok güçleşir. Belki çıkarız. Tamam çıkarız. Bir şekilde çıkarız. Çünkü hiçbir şey sonsuza kadar devam etmez. Mutluluk, mutsuzluk, en, e, sevinç, hüzün hiçbir şey sonsuza kadar devam etmez. Ondan çıkarız ama yıpranırız. Kendimizi yaralarız, kendimize zarar veririz, çevremize zarar veririz. Olmaması gereken şeyler yaparız o şekilde.
e, çıkarız. Ya da enerjimizi düşürürüz, o şekilde çıkarız. Önemli olan oradan en iyi şekilde, e, onunla en iyi şekilde mücadele edip öğrenmemiz gerekenleri de öğrenip o şekilde çıkabilmek. Dediğim gibi yani bütün yollar kapandı zannetsek de Yüce Yaradan öyle güzel e, yollar açar ki bize hiç ummadığınız, hiç aklınıza gelmeyen, sadece yapmanız gerekeni yapın, kurban bilincinde olmayın ve ben burada neyi görmem gerekiyor? Bu bana neyi öğretmek için geldi? Bu bana geldi çünkü benimle ilgili bir şey. Benim bunu yaşamam gerekiyordu belki diye buradan öğrenmemiz gerekeni öğrenip e, bir şekilde bekleyelim, tevekkül edelim ve hayırlısıyla en güzel kapıların, en güzel sonuçların açıldığını görelim arkadaşlar. Bu gerçekten çok önemli. Bunu yaparsak istediklerimize kavuşabiliriz ve iste, yani o acıdan hayırlı bir şekilde güzellikle kurtulabiliriz arkadaşlar. Ee, bu şekilde düşünüyorum. Bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim sizlere. Ee, abone olur ve beğenirseniz çok sevinirim. Olmazsanız da önemli değil. Ee, artık e, daha çok e, yaşam koçluğu da yapıyorum. Bilginiz olsun. E, profesyonel olarak da yaşam koçluğu e, dersleri aldım, eğitimlerimi aldım. Bundan sonra yaşam koçunuz isterseniz Yasemin Bol Çifçi yaşam koçunuz olarak e, iş başında her zaman için elimden gelen her şeyi yapmaya çalışırım arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Çok teşekkürler. Hoşça kalın.